Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir çözüm video serimizin 3. videosu ile karşınızdayım. Evet, 3. sorunun çözümüne başlayalım. Basit düşünmek yönteminde ilk önce soruyu dikkatli bir şekilde okumamız gerekiyordu. Kendi içlerinde özdeş olan yeşil ve gri renkli küpler. Burası önemli. Aşağıda gösterilmiştir. Evet, şekli inceliyoruz. Birinci şekilde iki tane yeşil renkli küpü üst üste koymuş. Diğerinde iki tane gri renkli küpün üzerine bir tane yeşil renkli küp koymuş. Ve birinci ve ikinci şeklin yüksekliklerini burada göstermiş. Bir tane gri renkli küpün ayrıt uzunlukları toplamı. Ayrıt uzunlukları toplamı. Şöyle bir küp çizersek. Evet, bu küpün ayrıt uzunluklarını bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 tane olduğunu görürüz. Demek ki bu 12 tane ayrıtın toplamı 168 santimetreymiş. Buna göre birinci şeklin yüksekliği kaç santimetredir? Birinci şeklin yüksekliği. Bu birinci şeklin yüksekliğini bulmak için doğal olarak şuradaki x'i hesaplamamız gerekiyor, bulmamız gerekiyor. Şimdi basit bir çözüm planı yapalım. Burada iki tanesinin uzunluğunu verdiği için sağ tarafta da bir tane yeşil olduğu için şunu bölü 2 yaparak bir tanesinin uzunluğunu bulabilirim. Üstteki 6x artı 8 ifadesini iki parantezine alalım. O zaman burası 3x, burası da 4 olur. Bölü 2 yazdığımız zaman şu ikiler gider. Evet, bir tane yeşil renkli küpün şu bir ayrıtını 3x artı 4 olarak bulduk. Yani şurası 3x artı 4. Şimdi bunun tamamından, yani 12x artı 14'ten 3x artı 4'ü çıkarmamız gerekiyor. 3x artı 4'ü çıkarmamız gerekiyor. Şimdi 12x'ten 3 tane x çıkarsa 9x, 14'ten de 4'ü çıkarırsak 10. Evet, burada iki tane gri renkli küpün yüksekliğini bulmuş olduk. Bunun da bir tanesini bulmamız gerekiyor. O zaman bu 9x artı 10'u 2'ye bölmem gerekiyor. 9'u 2'ye böldüğümüz zaman şöyle 9 bölü 2x yazalım. Artı 10'u 2'ye böldüğümüz zaman da 5. Evet, bir tanesinin uzunluğu, yani gri renkli küpün bir ayrıt uzunluğunu bulmuş olduk. Şimdi 12 tanesi, o zaman şöyle yapayım, çarpı 12.
Bakın burada vermişti 168 santimetre. Evet, buradan denklemi çözdüğümüz zaman x'i bulmuş oluruz. Sonrası çok kolay olacak. Çarpı 12'yi diğer tarafa bölme olarak götürelim. 168'i 12'ye bölmemiz gerekiyor. 16'nın içinde 12 bir defa. 16'dan 12 çıktı 4 kaldı. Yanına 8 yazdık. 48'in içinde 12 4 defa. Demek ki 14'müş. O zaman 9 bölü 2 x artı 5 eşittir 14. Artı 5'i diğer tarafa gönderelim. 9 bölü 2 x eşittir. 14'ten 5 çıkarsa 9. Bu iki ifadenin eşit olması için x yerine 2 yazarız. Şöyle 2'ler gider, 9 eşittir 9 kalır anlamında. Şimdi burada yükseklik 6x artı 8'di. X yerine 2 yazdığımız zaman 6 tane 2 12. 8 de eklediğimiz zaman cevabı 20 olarak buluyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.